Savunmada Murat'tan riskli hareketler. Metin de geldi. İnanç dışarı çıkardı. Fatih! Savunmanın büyük hatasını affetmiyor SUNİX FK takımı 1-0 önde. Fatih topu ağlara gönderiyor. 1-0 oldu durum. Fatih Onat orada araya girdi. Fatih hemen Metin'le oynuyor. Top kaybı İnanç orada araya girdi. Yanında Fatih var. Onunla oynadı. Burak da içeride. Şimdi Burak burada savunmadan döndü. Bir şut daha, kaleci harika uzandı. Bu pozisyonda gol izin vermiyor. Uzaklardan sert şut. Yine kaleci, yine kaleci, korner. Samsunlular kalecisiyle geçit vermiyor. Fatih uzaklardan denedi. Kaleci çift yumruk uzaklaştırdı. Atakan harika çalım. Atakan mükemmel hareketler. Atakan savunma. Fatih'in son müdahalesi korner. Murat kontrolü. Pası isabetsiz, top kaybı. Fatih harika döndü. Fatih şimdi bir çalımla, arka arkaya çalımlar, atak. Şut geldi, top ağlarda gol. 3-0. 3-0 durmuyor SUNİX FK takımı. Arka arkaya gollerle fark 3'e çıkardılar. Metin. Top kayıpları devam ediyor iki taraf içinde. Şimdi şut denemesi, şut kaleci. Son anda bir müdahale, korner. Şimdi yerden pas, bir vuruş direkten döndü İnanç. Dönen top ağlarda gol. 4-0. Halit, golün ismi ne? Murat topu ağlara gönderen isim oluyor. 4-0 oldu durum.
Samsunlular arka arkaya kalesinde gördüğü gollerle 15 dakikayı 4-0'lık skorla geride kapattı. Uzaklardan Atakan'dan güzel hareketler ama yan ağlarda kaldı top.
Abi önde aldırmayacaksın la, basit lan.
Halit pasını verdi. Fatih sağ çaprazda çizgiye kadar indi, içeri doldurdu Atakan. Atakan savunmanın bu büyük boşluğunu golüyle dolduruyor. 5-0 oldu durum. Maçın başından beri 15 dakikalık performansı 10 üzerinden 9 alır otoriteler tarafından verilen not bu şekilde. Erkan bırakmadı mücadeleyi. Erkan harika sıyrıldı. Murat da geldi desteği, yeter artık diyor. Murat. Kaleye ters bir şut, Erkan orada ayağını koydu. Şans onların yanında 5-1. Erkan orada baskısı sonuç getirdi, 5-1 yaptı durumu. 23 dakika geride kaldı. Orta geldi. Ve ilk yarı sonlanıyor. SUNİX FK takımı 5, Samsunlular 1. İkinci yarıda kısa bir aradan sonra görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Basın. Geliyor Fatih, tut ayağından. Çok iyi. Orada Murat abi senin o.
Ses. Fatih pasını verdi, kaleci karşı karşıya, gol! İnanç! İnanç'ın attığı golle 6-1 oluyor durum. İnanç'ın attığı golle 6-1 oluyor durum. Yayında bir kopukluk yaşadık. O yüzden tekrarını özet görüntülerinde izleyebileceğiz. Orta şimdi. Uzaklardan bir şut denemesi, top dışarı çıkıyor. Hayır oyunda, hayır sevgili izleyiciler, ben yanlış gördüm. Erkan şimdi. Erkan top ağlarda gol! Sol ayağıyla resmen bıraktı köşeye. Kaleci izledi. Oyun tekrar başlıyor. Fark 3. Şimdi Fatih bir gol daha. Fark 4'e çıktı. Arka arkaya goller, 7-4 durum.
İnanılmaz bir maç izliyoruz. Gol düellosu yaşanıyor. Yağmur da yağıyor, gol de yağıyor. Uzaklaştırdılar ama Samsunlar hata devam ediyor. Şut, top dışarıda. Kalecinin büyük hatası Fatih, ne yaptın? Bunu yazardın Fatih. Kaleciyi geçemedi. Kaleci Tolga büyük hatasını telafi ediyor. Atakan yerden gol! Atakan! Fark tekrar 3'e indi. 7-4 oldu Atakan'ın ayağından gelen golle. Tehlikeli bir pozisyon. Etkili gelebilirler. Yerden ön direğe doğru bir orta savunma. Hiç kimseye temas etmeden top doğrudan arka direğe gitti. Orada Atakan bu topu değerlendiremiyor. Kaleci uzun oynadı. Sol tarafta bekleyen bir isim vardı. Hayır. Karşılıklı top kayıpları devam ediyor. Erkan pasını verdi Atakan. Kaleciye karşı karşıya Atakan topu ağlara gönderiyor. Gol! Samsunlular farkı 2'ye indiren golü buldu. Enteresan bir maç. Heyecan dolu bir maç izliyoruz. Karşılaşmada nefesler tutuldu. 7-5 oldu durum. 12 gol var. Hakem Ali Arslan'ın işaretiyle oyun tekrar başlıyor. Halit atacak, pas atacak arkadaşını bulamadı bir türlü. Şimdi İnanç. Halit. Orada elle avantaj sağladığı için Erkan. Hemen oyun başladı. Rasim yerden vurdu kaleciyi. Şimdi Fatih. Fatih bir voley, top dışarıda.
Tolga abi hadi güzel. Ortaya al abi.
Yetişti, pasını verdi. Sağ kanattan atakı izliyoruz. Savunmada Murat'ın müdahalesi, kornere çıkıyor top. Orta geldi. Fatih, Fatih! Yine dileğinden geçiriyor topu Fatih. Tecrübesini konuşturdu. Son vuruştaki yeteneğini de konuşturuyor.
Senin yaptığın şey yaslayacağız sırtını.
Yunus orada girdi araya. Uzaklardan sert şut, harika bir golü. Harika bir gol. Golün ismi Yunus.
Metin mücadelesi Yunus. Harika bir gole imza attı az önce Yunus. Kale uzaklardan şut. Kalecinin de bir eline temas var. Korner. Az kalsın golle sonuçlanabilir diye ön direğe doğru bir orta. Bastırıyor Samsunlular. Atakan içeriye doldurdu. Orta geldi Fatih Onat. Müsait pozisyonda topu ağlarla buluşturamıyor. Harika bir gol! Erkan, Erkan, Erkan! Sol ayağıyla 90 diye tabir ettiğimiz noktaya atıyor topu. Savunmada risk hareketler. Fatih kaleciyle karşı karşıya kaçtı. Zeminin de azizliğine uğruyor Fatih Onat. Karşılaşmanın bitimine çok az bir süre kaldı. İnanç'ın pası Halit verdi. Şut kaleci. Kaleci Barış. Erkan. Halit yerde. Umarım önemli bir sakatlığı yoktur. Murat sağ tarafa gönderdi. Metin artık bir dakika kaldı. Metin vurdu. Dönen top Metin dışarı gönderiyor. 8-7 önde SUNİX FK takımı. Çok kritik bir mücadele. Son 45 saniye. Yunus içeriye doldurdu.
Karşılaşmada belki de artık son 30 saniye, 20 saniye diyebilirim. Rasim, Fatih. Fatih Erkan'dan seken top, Barış hemen eliyle başlatıyor oyunu. Yine top kaybı Rasim. Yunus. Yunus kaleye doğru gönderdi. Kaleci çıkarak tokatladı. Korner son pozisyon. Maçta son pozisyon. Şimdi Erkan. Uzaklaştırdılar. Hakem ağzına düdüğü ağzına götürdü ve bitti karşılaşma. SUNİX FK takımı 8-7 galip ayrılıyor bu maçtan. Harika bir maç izledik. Yağmur yağışında gol yağmuru izliyoruz sevgili izleyiciler. Her iki takıma da bize böyle bir keyifli maç sundukları için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki mücadelede görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.